Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugün çok önemli, acayip bir olayı sizlere paylaşacağım. Müslüman bir kadının ibret verici olayı. Müslüman kadın öldükten sonra cenaze işleri tamamlandıktan sonra akranları kabre koydular. Üzerine toprak attılar. Ardından çok tuhaf bir olay gerçekleşti. Garip bir ses çıktı kabirden. İnsanlar oraya toplandı. Kabirden söylenilenlerin ne olduğunu kimse anlamıyordu. Bu ses birçok kez tekrarlandı. Orada bulunan şeyh dönüp başını kabre koydu. Güzel kokunun etrafı sarıp kabirden bir nurun çıktığını gördü. Kabirden çıkan sesi anlamıyor. Şeyh dedi ki, vallahi bu kabrin nimetidir. Bu görünmemiş, duyulmamış bir nimettir. Kabrin altından kadına doğru hareket ettiğini hissettim. İnsanlara bu duyup da anlamadığımız sesin muhtemelen kadının ameli olduğunu, onunla beraber oturup ona kabir ve kabrin zulmetinde yardımcı olduğunu söyledim. Zira Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mümin insan öldüğü zaman ruhu cesedine dönünce iki melek gelip onu oturturlar ve Rabbin kimdir derler. O Rabbim Allah'tır der. Onlar dinin nedir? O dinim İslam'dır der. Onlar size gönderilen bu adam kimdir? O Allah'ın Resulüdür der. Onlar nereden biliyorsun? O Allah'ın kitabını okudum, ona iman ettim der. Bunun üzerine gökten bir ses gelir ki, kulum doğru söyledi. Ona cennetten bir yer döşeyin ve cennet elbiselerinden giydirin ve ona cennette bir kapı açın. Ona bir kapı açılır. Cennetin kokusu, hoş rahilalar ona gelir. Kabri gözün göreceği kadar genişlenir. Sonra ona güzel yüzlü, hoş kokulu, güzel elbiseli bir adam gelir. Ona der ki, sana müjde, sana vaat edilen gün işte bugündür. Ölen o adama sen kimsin? Hayırlı bir yüzün var der. Adam ben senin salih amellerinim der. Ölü sevincinden artık ya Rabbi kıyameti kopar, kıyameti kopar da mal ve ehlime kavuşayım der. Ve şeyh bu kadının eşi nerededir dedi. Ona senin eşin dünya hayatında ne amel yapıyordu ki bu eşsiz nimetlere erişti. Kadının eşi şöyle dedi. O namazlarına muhafazakardı, vaktinde kılırdı. Kur'an-ı Kerim okumayı çok severdi. Kur'an'ı okumadığı hiçbir gece yoktu. Mülk suresini okumayana kadar gözlerini yummazdı. Çünkü Mülk suresinin kabir azabından kurtuluş olduğunu biliyordu. Vallahi insanlara çok iyimser, güzel ahlaklı, cömertti. Tasadduk etmeyi severdi, fakirleri düşünürdü. Nebi Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular.
Kur'an'da bir sure vardır. 30 ayet. O sure mağfiret edilinceye kadar bir adama şefaat etti. O Tebârekellezî biyedihil mulk suresidir. Abdullah bin Amr radıyallahu anh der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kur'an'ı okuyup onunla hemhal olan kimseye ahirette şöyle denilir: Oku ve yüksel. Dünyada nasıl tertil üzere ağır ağır okuyor idiysen öylece oku. Senin makamın okuduğun en son ayetin seviyesinde olacaktır. Oruç ve Kur'an kıyamet gününde kula şefaat edeceklerdir. O gün oruç der ki, ey Rabbim, ben onu gündüzleri yemekten ve şehvetlerinden men ettim. Onun için beni onun hakkında şefaatçi kıl. Kur'an da şöyle der: Ben onu geceleri uykusuz bıraktım. Beni de onun hakkında şefaatçi kıl. Allah'ım amellerimizi salih, sadece rızan için eyle. Başka bir şey için eyleme. Ey merhametlilerin en merhametlisi. Salih amellerimizi, Kur'an'ı bize kabirde şefaatçi, yardımcı eyle. Allah'ım ibadetini, şükrünü yaşamamızda bize yardım eyle. Allah'ım güç ve kudret yalnızca senin elindedir. Ya Rabbi bizlere rahmet kapılarını, hayır bereket kapılarını, ibadet kapılarını aç. Ey keremi bol, lütuf ve ihsan sahibi Allah'ım. Ya Rabbi senden tevhidin ve Resulün Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sünneti üzere bizleri sabit eylemeni temenni ediyoruz. Allah'ım dinini yaşamamızda bize yardım eyle. Allah'ım bize Resulünün sünnetini yaşamamızı nasip eyle. Bizleri onun sünneti ve milleti üzere ruhumuzu kabz eyle. Allah'ım dünya ve ahirette bizleri doğru söz üzere sabit eyle. Amellerimizi güzel, niyetimizi halis, sonumuzu hayır eyle. Sorgusuz azapsız cennette Firdevs-i Ala'yı bizlere nasip eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi, şüphesiz Allah Celle Celaluhu her şeyi en iyi bilendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, âl ve ashabına salat ve selam olsun.